Tarih 14 Mart 2021. Doğanbey Burnu açıkları da tespit edilen düzensiz göçmen grubu. Türkçe bilen var mı? Türkçe bilen var mı? Tamam. Kaç kişisiniz? Kaç kişisiniz? 150 kişi mi var burada? Tamam. Tamam, geri mi ittiler sizi sandım? Adaya geçtiniz mi? Adaya geçtiniz mi adaya? Tamam. Tamam, şimdi büyük bot da gelecek, hepinizi alacağız. Sakin olun. Tamam. Bot yolda, iki bot alacağız sizi. Tamam. Sağlık durumu herkesin iyi mi? Sağlık durumu kötü olan yok değil mi? Tamam, ben buradayım. Sakin olun hepiniz. Tamam. Hepinizi alacağız.